Depresyon, anksiyete, yeme bozuklukları, bağımlılıklar ve kendimizi ve psikolojimizi anlayacağımız daha birçok konu Gönlünü Ferah Tut programında.
Melek Nur Hanım merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum.
Bugünkü konumuz depresyon.
Evet, bugünkü konumuz depresyon.
Melek Nur Hanım, İsveç'te depresyon görülüyor mu?
Evet, depresyon ve özellikle anksiyeteyi bu ikisi İsveç'te de dünyanın her yerinde de aslında en çok görülen problemlerden bir tanesi. Depresyon da öyle, İsveç'te yaşayan İsveçliler için ve İsveç'te yaşayan Türkler için de en fazla görülen problemlerden bir tanesi depresyon.
O zaman hazırsanız başlayalım.
Tabii başlayalım, buyurun.
İsveç gibi düzenli bir ülkede depresyon neden bu kadar çok görülüyor?
E, Düzenli bir ülke olduğu için aslında bu soru çok geliyor bize. Yani refah seviyesi bu kadar yüksek, bu kadar düzenli, her şey yolunda, neden depresyon var, neden mutsuzlar, neden üzgünler insanlar? E, anlaşılması zor olabiliyor ama e, bazen bu kadar düzenin olması, bu kadar her şeyin yolunda gitmesi de bizim psikolojik sağlığımıza iyi gelmeyebiliyor. Ee, özellikle İsveç'te yaşayan İsveçliler ve İsveç'te yaşayan Türkler için e, bu düzen bazen e, bize motivasyon eksikliği yaşamamıza sebebiyet verebiliyor. Yani her şey yolunda zaten, ben bunu yapsam ne, yapmasam ne diye düşünebiliyor özellikle gençler. O yüzden depresyon konusu olduğu zaman İsveç'te yaşayan e, Türklere baktığımız zaman bu ortamı, sosyal ortamı, kültürü çok iyi değerlendirmemiz, anlamamız gerekiyor. Bu etkenlerden bir tanesi depresyonun aslında bir sürü sebebi var. Sadece bir sebepten dolayı değil. E, hava koşulları, iklim elbette bunlarla direkt olarak alakalı. İsveç'te biliyorsunuz güneşi çok fazla görmüyoruz. E, güneşin olmaması da tabii ki D vitamini eksikliği ile alakalı. D vitamini eksikliği de depresyon ile alakalı. E, yani bu da diğer faktörlerden bir tanesi ama depresyon dediğimiz zaman yine altta yatan belki çocuklukta bir travma öyküsü olabilir. Neler yaşadığını bilmiyoruz insanların. Karşılaştırma yapıyoruz genellikle. Ya İsveç'te her şey yolunda, neden mutsuzlar diyoruz. Ama karşılaştırma yapmamamız gerekiyor. Çünkü insanlar acılarını karşılaştıramaz, travmalarını karşılaştıramaz. Ateş düştüğü yeri yakar deriz ya, gerçekten öyle. Yani herkesin sahip olduğu acılar kendisine has. O yüzden bunlar, travmalar da kendisine has. O yüzden biraz daha anlayışlı olmamız gerekiyor. Yani çok farklı sebepleri olabiliyor depresyonun İsveç'te de.
İsveçlilerin birbirine mesafeli olduğu söyleniyor. Bunun nedeni nedir?
İsveçlilerin mesafeli olması tamamen kültürel bir durum. Kültürden kaynaklanıyor.
E, bu konuda çok komik paylaşımlar var aslında. Pandemi oldu biliyorsunuz. Koronavirüs pandemi öncesi ve sonrası e, çekilmiş İsveç'te resimler var. E, o zaman o dönemde tavsiye edilen şey elbette mesafeli olmaktı. Ee, özellikle insanların, İsveç'teki insanların otobüs durağı, durağında otobüs beklerlerken işte bir iki metre mesafeli olduklarını görüyoruz. Ama pandemi öncesi ve sonrasında aynı resimleri görebiliyoruz. Yani zaten mesafelilerdi. <laughs> O yüzden herhangi bir değişiklik olmadı. Bu kültürel bir durum. Mesafeliler fiziksel olarak da öyle, e, genel olarak manevi olarak da öyle. Çok rahat bir şekilde çok kolay yakına gelme durumu yok bizim kültürümüzde olduğu gibi. E, O yüzden bu kültürel bir durum diyebiliriz.
İnsanların sosyal mesafeleri depresyonu tetikliyor mu?
İnsanların sosyal mesafeli olmaları özellikle İsveç'te elbette depresyonu tetikleyen etkenlerden bir tanesi. Çünkü depresyonda insan kendisini çok yalnız hissediyor. Zaten hani izole etmesi, yalnızlaştırması depresyonun bir semptomu oluyor. Yani daha fazla yalnızlaştırmaya başlıyor insan. Belki daha önce sevdiği hobileri, aktiviteleri yapmak istemiyor artık. Kendisini yalnızlaştırmaya başlıyor. E zaten kültür de toplum da bunu, kişiyi buna ittiği zaman ekstra bir yalnızlık, ekstra bir depresyonu tetikleyen bir etken oluyor. O yüzden E, kesinlikle bu depresyonu tetikleyen bir unsur. Bunun tam tersini yapmalarını tavsiye ediyoruz depresyonda. İşte kişi kendisini izole etmektense biraz daha işte sosyalleşebilecek ortamlara girmelerini tavsiye ediyoruz.
Türkiye'den İsveç'e yaşamaya gelen birisi ilk yıllarında depresyona giriyor mu?
Kesinlikle özellikle danışanlarım arasında, Türk, İsveç'te yaşayan Türk danışanlarım arasında gördüğüm en büyük problem bu. E, yeni göç etmiş olan insanlarda bu depresyonu çok yoğun bir şekilde görebiliyoruz. Bu da anlaşılabilir bir durum. Çünkü elbette bir yabancı bir kültür, yabancı bir dil, yabancı yemekler, her şey farklı ama sadece bununla alakalı değil. Oryantasyon, adapte olma süreci, o kültüre, İsveç kültürüne entegre olabilme, kendisini oraya ait hissetme süreci çok zor, zorlu geçiyor ve uzun geçiyor. E, genellikle üç yıl sürüyor bu oryantasyon süreci ve bu üç, ilk üç yıl içerisinde bu depresyonu özellikle İsveç'teki Türklerde maalesef çok fazla görüyoruz. Orada da yine tavsiyelerimiz daha fazla sosyalleşmeleri, ön yargılarını da kırmaları, ya İsveçliler soğuktur deriz mesela. Evet, soğuk olabilirler ama belki yavaş yavaş onlara da bir fırsat vererek küçük küçük aktivitelerle, küçük küçük sohbetlerle belki biz onların gönüllerine giren e, o yolu da belki bulabiliriz. Belki farklı bir iletişim dili bulabiliriz. Belki ortak bir aktivite bulabiliriz. Onlarla sosyalleşebileceğimiz, etkileşim haline girebileceğimiz, kendimizi orada e, ait hissedebileceğimiz durumu belki biz yaratabiliriz.
İsveç'te intihar vakaları var mı? Varsa artmasını neye bağlıyorsunuz?
İsveç'te ve aslında genel olarak İskandinavya'da maalesef intihar vakaları çok fazla artışta. Ben kendim de İsveç'te intihar önleme uzmanı olarak çalışıyorum ve okullara, iş yerlerine, kurumlara, kuruluşlara giderek intiharı önleme eğitimleri veriyorum.
E, bu çok yüksek bir artışta olduğu için devletin art- almış olduğu bir yaptırım, bir önlem. E, bunun nedenlerine baktığımız zaman aslında intihar çok kompleks bir durum. Yani tek bir açıklaması yok, tek bir sebebi yok. Genellikle altta yatan işte travmatik bir öykü olabiliyor. Ailede genetik bir yatkınlık olabiliyor. Belki farklı psikolojik problemler olabiliyor. Yine D vitamini eksikliği, işte iklimsel problemler olabiliyor. Yani bunu etkileyen bir sürü faktör var. Önemli olan bu konuda konuşabilmek. İsveç'te ya da İskandinavya'da bunu daha fazla görmemizin sebebi çok fazla konuşmamaları. Yani sadece intihar gibi derin bir konu değil, kompleks bir konu değil. Sadece günlük hayatta nasılsın, işte bugün günüm kötü, kötü geçti diyebilmeleri zor olabiliyor. Ya da işte dün ben çok kötü uyudum, bugün çok iyi hissetmiyorum kendimi demeleri bile, yani küçük bu sohbetler gün içerisinde zor olduğu için böyle derin konuları konuşmak daha da zor oluyor. O yüzden kendilerini yalnız hissediyorlar. Ama biz kendi kültürümüze baktığımız zaman çok kolay konuşabiliyoruz. Yani bu intihar konusu da olabiliyor. Ya ben işte e, belki intihar etmeyi düşünüyorum diyen bir Türk için belki sosyal destek çok daha fazla olabiliyor.
Peki bu intihar vakalarının artması İsveç'te yaşayan Türkleri de etkiliyor mu?
Maalesef etkiliyor. İsveç'te yaşayan Türkler de e, bundan olumsuz olarak etkileniyorlar. Çünkü insanın yaşamış olduğu çevre, bulunmuş olduğu insanlar, ortam, kültür ne derseniz insanın psikolojisinde birebir e, rol oynuyor. Yani insanın işte bana arkadaşını söyle sana kim olduğunu söyleyeyim lafı vardır ya, bu çok doğru. Çünkü gerçekten onların yapmış olduğu hareketlerden etkileniyoruz, onların söylemiş olduğu söylemlerden etkileniyoruz. Bu çok etkileyici bir durum. Bir de çevremizde sürekli intiharla alakalı e, bir şeyler duyduğumuz zaman, gördüğümüz zaman bu durumu normalleştirme eğilimi de oluyor. Ya da intihara meyilli olan insanlarda aa evet şu kişi de bunu yaptı diyerek birazcık daha ona cesaret vermiş gibi bir durum da olabiliyor. Yani çevrenin e, psikolojik olarak etkilediği bir durum mevcut. Ben kendim de bu eğitimleri, intihar önleme eğitimlerini vermeye gittiğim zaman mutlaka bu okullar olabiliyor, iş yerleri olabiliyor. Mutlaka en az bir iki kişi o grupta gelip evet benim de böyle işte intihar düşüncelerim var. Hem İsveçler hem de İsveç'te yaşayan Türkler. Evet işte ya intihar girişimim oldu ya evet düşüncelerim var neler yapayım diye mutlaka gelip e, benimle bir konuşma oluyor. Konuşma haline giriyorlar. O yüzden bu kadar yaygın olması İsveç'te yaşayan Türklerin de intihar, intihara karşı olan düşüncelerini etkiliyor maalesef.
Depresyonla mücadele konusunda İsveçli Türklerin yaşadıkları en büyük zorlukları anlatabilir misiniz?
Depresyonla mücadele konusunda İsveç'te yaşayan Türklerin yaşadığı en büyük problem aileyi ikna etmek. Aileyi depresyon diye bir e, durumun var olduğuna ikna etmek ve bu durumu yaşadıklarına, şahit olduklarına ikna etmek. Çünkü maalesef depresyon e, hala özellikle İsveç'te yaşayan Türkler tarafından da tam olarak anlaşılmayabiliyor bazen. Ee, özellikle gençler bu durumu yaşıyorsa ailelerin kabul etmeleri biraz daha zor olabiliyor. Neden depresyonda olasın ki? Her şeyi veriyoruz zaten, her şeyi sunduk sana, her şey Her şeyi yaptık diyebiliyorlar. E, ama tabii ki depresyon bundan çok daha e, derin bir durum, derin bir vaka. Herkes yaşayabilir, herkes depresyona girebilir. Bazen nedensiz yere de olabilir. Bazen sadece bir mevsimsel depresyon dediğimiz hava geç, mevsim geçişleri arasında, kış döneminde olabilir, yaz döneminde olabilir, yine konuşulmayan bir durum. Ama yazın da bazı insanlar depresyona girebilir. Herkes çok mutlu yazın, işte sahile gidiyorlar, denize giriyorlar, her, herkes çok mutlu ama ben aynı mutluluğu hissetmiyorum diye bir depresyon da olabiliyor. O yüzden depresyon yaşıyorsa bir birey bunu kabul etmek gerekiyor kesinlikle. Yani bu en büyük problem ama onayladıktan sonra da elbette e, ikinci aşama bu yardımı almak. Sanki depresyonda olduğu zaman bir kişinin psikoloğa gitmesi, psikiyatriste gitmesi çok e, genel geçer bir durum değil maalesef İsveç'teki Türklerde. Çok daha ciddi bir vaka olması bekleniyor genellikle. Çok ciddi patolojik durumlar olursa biz psikoloğa gideriz, psikiyatriye gideriz gibi düşünüyorlar. Bu da yaşanılan diğer problemlerden bir tanesi.
Depresyona inanmayanlar için ne yapılması gerekiyor?
Aynı bu şekilde bir vakam oldu. E, depresyon yaşayan bir danışanım, İsveç'te yaşayan bir Türk danışanım hanımefendi geldi. Bütün semptomları anlatıyor. Hepsi depresyon semptomları. İşte halsizlik, bir umutsuzluk, çaresizlik hissi, bütün hayattan artık enerjisinin çekilmiş olması, geleceğe dair ümitlerinin olmaması, olmaması, planlarının olmaması vesaire. Depresyona girdiğini kendisine anlattığım zaman e, kabul etmedi. Hayır canım, olur mu? Ben depresyona girmem. Yani inandıramadım kendisini. E, ama daha sonra yavaş yavaş bu tür insanlar ya da inanmayan insanlarla bu danışanımda yaptığım gibi yavaş yavaş ona anlattım. Gerçekten böyle bir durum var. Gerçekten bunlar normal değil. Eskiden belki daha mutluydun. Biraz düşünelim çünkü depresyonda genellikle altı ay süresi, en az altı ay boyunca bu hal durumu, mutsuzluk hal, çaresizlik hal durumu devam ediyor. Ben de ikna edip açıklamaya, anlatmaya çalıştım. Belki bak geçen sene nasıldın, işte daha öncesinde nasıldı? Evet ya, daha mutluydum aslında, daha şu şu aktiviteyi yapmaktan çok aslında zevk alıyordum. Artık niye öyle değil? İşte temizlik yapmak beni çok mutlu ediyordu, şimdi hiç temizlik yapasım yok diyebiliyor. O yüzden yani biz psikologlar olarak tabii ki ikna edip onlara açıklamakla yükümlüyüz. Ben de onu yaptım ve aynı şeyi tavsiye ediyorum.
Depresyonla mücadelede diyet ve beslenme nasıl bir rol oynar?
Çok önemli. Yani diyet ve beslenme özellikle depresyonda çok önemli. Bunu sürekli vurguluyoruz zaten. Çünkü depresyonda özellikle kişi sağlıksız yeme eğiliminde. Özellikle karbonhidrat ağırlıklı, sağlıksız yemekler, işte kızartmalar, şekerler vesaire bunları yeme eğiliminde oluyor. Ama maalesef bu tür yeme problemleri, yeme durumları depresyonu daha da tetikliyor. Tam tersi sağlıklı yemeğe girildiği zaman, sağlıklı besinler tüketildiği zaman ve fiziksel olarak aktif olduğu zaman kişi depresyonun tedavisinde de çok hızlı bir yol almasına sebep oluyor.
Melek Nur Hanım, teşekkür ediyoruz güzel bilgileriniz için.
Çok teşekkür ediyorum. Faydalı olduysam ne mutlu bana. Hepimize depresyonsuz günler diliyorum.
Depresyon, anksiyete, yeme bozuklukları, bağımlılıklar ve kendimizi ve psikolojimizi anlayacağımız daha birçok konu Gönlünü Ferah Tut programında.